kötü bir başlangıç değil. Oh. Şanslısın. Wow. Yes. En çok ben şanslıyım. Oh, man. oh hayır. No. Bu Tabasco. Sanırım sıcak bir tura çıkacağız. Vay canına ateşim yükseliyor. Oh. Korkuyorum. Başla Monika. Okay. Tamam sadece hazırlamam gerekecek. Yakışıklı tabasco dökelim. What? Oh no. Anlamıyorum. bu neden yapıyorsun? Bu yavaş yavaş yememe yardımcı olacak. Çok yavaş. Ateşim yükseliyor. Gittikçe ısınıyorum ve daha da ısınıyorum. bir şey. Yanıyorum. Hadi biraz soğuk et yapalım. Teşekkürler. Böyle çok daha iyi. Asıl sana teşekkürler. Et mükemmel kavrulmuş. Tabas konu unutma Kate. Hatırlatmasanız iyi olurdu dostlarım. Sanırım şimdi bir şeyler olacak. Bitti. Başardım. Geriye kalan tek şey patlamamak. Olmadı. <laughs> Ama şimdi çok şık saçlarımız var. Yavaş yavaş sürüneceğim. Oh. <laughs> Ha. Sonunda size süper hızın ha. ne olduğunu göstereceğim. Ne kadar güzel, güzel şekerler. Acele etmeyin kızlar. Hadi her şeyi karıştıralım. Ha? ha. Vay canına ne kadar harika oldu. Bunu ilk ben yemeye çalışacağım. Hadi aç, pes etmeyeceğim. Ay çarptım. Ama şekerler bitirdim. Ye. Yeah. Aferin sana. Şimdi sen Kate. Denemeye hazırım. Monica haklısın. Bu çok lezzetli. Hmm yapmaktan kaçınmak için eğlenmeyi öneriyorum. Kate'in porsiyonuna biraz lezzet katalım. Ne kadar ekşi. Hemen dilimi yıkmalıyım. Sen bunu yaparken ben bir şeyler yiyeceğim. Zamana bakın bu şekerleri sizden on kat daha hızlı yiyeceğim. Ha? ha? Nereye gidiyorsun Mary? What? her yarı yolda bırakamam. Ha? Ama görünüşe göre mecburum. Şeker yağmuru harika. Yay! Harika oldu. Oh. Yine şanslıyım galiba. Hmm. Oh. Ama ben değilim. Okay. Çin eriştesi. Bu yemeği ha? seviyorum. <laughs> Bakalım onu bir çubukla nasıl yiyeceksin? <laughs> Garip. Burada yeterli alet yok. Ben <laughs> yani de eminim bunu yapabilirim. Bir sürü aldım. <gülüyor> <gülüyor> İşe yarıyor. Ağzım sulandı. Bu resmen hazır. Sıra size. Harika. Serin ben de açım. Ha? Cübuğlama ne oldu? Erken seviniyorsunuz. Başaracağım. Korkarım uzun süre beklemek zorundayız. Hadi ama yapmaya devam et. <laughs> ne acı nasıl durum? <laughs> en azından bir şey. Hiçbir şeyden daha iyi. Nefis. Gerçek şampiyonu görmeye hazırlanın. Bunu dolu saniyeler içinde bitireceğim. Hadi bakalım. Vay canına o çok kollu bir burda gibi. Hazır. Başım dönüyor. İşte şimdi ben şanssızım. Sonunda her şeyi çabucak yiyebilirim. Wow. Vay canına bu marmelatlı kurdele. Nefis. Hmm. Bakın onu ne kadar kolay açabiliyorum. Onu yemek çok kolay. Harika. Gerçek aşk. Ben tamamım. Devam edin. Nasıl istersen. Çilekli tat harika. Ekşi ama. Nihayet ne zaman bitecek? Oh. Süreci hızlandırmamız gerekecek. <laughs> Aha. Aferin Mary. Aferin sana Monica. Aha. <laughs> Başarını tekrarlamaya deneyeceğim. Hadi bakalım. Aha. Ne zaman? Yıllarca süren eğitim bin gerçek bir şampiyon yaptı. Üzgünüm neredeyse yangın çıkarıyordum. Yaşasın sonunda yüksek hız. Mary ve ben oyun dışı kaldık. Çifte şans. Marmelat kavanozlar. Şimdi onların tadına bakalım. Var canım, çiride bir şeyler var. Bardağa dökelim. Şimdi sonuna kadar tadını çıkarabilirim. Hmm. Hmm. Mükemmel bir icat. <laughs> Harikaydı. Şimdi siz. Şimdi kendimi kaybedeceğim. Benim de bununla nasıl başa çıkacağım konusunda iyi bir fikrim var. Her kavanoza bir tüp koyalım. Bu süper oldu. Bu turdan çok memnunum. Korkarım sizden daha iyi olamayacağım. Ama deneyelim. <laughs> oh. İş uzuyor. Kestirebiliriz. Biraz daha, biraz daha. Acele edecek hiçbir yerim yok. Müdahale etmemiz gerekecek. Tabaskoyu ekleyelim ve süreç hemen hızlanacak. <laughs> Bir kavanoz daha. Yine şanslıyım. Hmm. Ha. Hı -hı. Ben memnun olduğumu söyleyemem. Hı -hı. ben de bu zevke paylaşmıyorum. Wow. Tatlı şeyler. Benimki mavi. Benimki yeşil. Eminim en lezzetli olan. Kesinlikle. Dilimi yutabilirim. <laughs> kadar çabuk bittiği için üzgünüm. Uh -huh. Zevki uzatabilmem için bir şey buldum. Wow. Ne güzel bir spiral. Teşekkürler çalıştım. <laughs> i̇şte bu bir atış. Ha. Pekala başlayalım. Bu şey beni uyutuyor. Hey Kate, kendine gel. Tamam, sana yardım edelim. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Yüzümdeki jel çok lezzetli. Senin sıran Monica. Son damlasına kadar jeli yiyeceğim. Ve bu konuda bana yardımcı olacak sıradan bir mandal. Bakın. Ne kadar tatlı. Harika. Sanırım bir şey yaradı. Katılıyorum. Ben bir dahiyim. Şüphesiz. Ne güzel. Maviye bayılırım. Ve mavi pastayı yakaladım. Bu kader. Ben de pembeyi seviyorum. Tıpkı kızlar gibi pastamda pembe. Çilekli. Vuh. Vay canına çok büyük renkli kekler. Neden bende siyah bir şey var? Umarım en azından lezzetli. Bunu biraz sonra okay. öğreneceksin çünkü önce ben yemek istiyorum. Pastam jelibonla gözlerle süslenmiş. Onlarla oynayabilirim. <laughs> Sen oyun oynarken senden birkaç tane marmelat alabiliriz. Ellerinizi çekin. Pastama dokunmaya kim izin verdi? Ve gözlerime sakın yapmayın. Tamam tamam ama bağırma. Ben kendimle gözlerimle başa çıkabilirim. Sanki ağzında kayboluyorlar. Ne hız ama. Evet çünkü çok lezzetliler. Ne kadar olduğunu bile anlamıyorsunuz. Bakın. Sonuncusunun zamanı geldi. Bakın sanki üçüncü gözüm varmış gibi. Gerçekten gerçek gibi. Süper. Pekala gözlerimi bitirdim. Artık pasta zamanı. Ne kadar lezzetli bir krema. Onu bitirmem gerekiyor. Böyle bunu görüyor musun? Bitti, krema bitti. Böyle bak ne yaptı. Korkunç değil, çok güzel pasta. Siz kıskanıyorsunuz. Hmm. Benim sıram geldi. Umarım pastamın rengi onun zevkine hiçbir şekilde zarar vermez. İçinden bir ses bana pastanın iğrenç olduğunu söylüyor. Ya uyduruyorsun pasta çok kötü de değil. Çok lezzetli ve doyurucu. Öyle mi? Ama neden siyah brokoli kaçırıyorsunuz? Onlardan nefret ediyorum. Bana lezzetli bir pasta bile yeter. Ne diyorsun? Aslında tabağında ne varsa yemelisin. O yüzden ağzını aç. Bunu yemelisin. No. Yemeyeceğim. Hmm. Kendin mi istemiyorsun? Tamam. Bir sana yardım edelim. What? Aç ağzını dedim. Şimdi seni besleyeceğim. Yemeyeceğim. Uçak geliyor. Ağzını aç. Ay iğrenç. Brokoli'den nefret ediyorum. Annen için iyi bir tanesini de. Oh, çok kötü. <laughs> Yerken konuşmayız. Aferin. Sonunda ben de yiyebilirim. Bir tane güzel bir fikrim var. Bu brokolerlerin yüzünden intikam alacağım. Ay, çok kokuyor. Neden? Kokuyor mu? Nasıl kokmuyor? Sen ne yaptın? Neden? Vay canına! Yüzün artık çilekli ve krema içinde. Ne olmuş yani? Bu çok havalı. Ama artık kek kadar lezzetliyim. Gerçekten. Belki de bizi de ona atarsın içine. Hayır. Daha iyisi onu kendim yiyerim. İşte burada. Tek yapmamız gereken şey beklemek. <laughs> Vay canına ne kadar eğlenceli bir şey. Nasıl çalıştığını anlamak kaldı. Her şeyi anladım. Bu basit bir saklısı makinesi. Ve ben ona çok mutluyum. Bende de öyle. Ama gerçi makinem çok büyük. Tamam, zak makinesini sarılmaya çalışırken şeker almak için oynamaya çalışacağım. Yaşasın, şanslıyım. İlk defa oynuyorum ve zaten kazandım. Hmm. Ama neden makine sadece bir sakız veriyor? Daha fazlasını istiyorum. Çok güzel. Yeah. Muhtemelen birkaç kez oynamalıyım. Hey, aptal makine. Hiç çalışmıyor. Yeah. Ne yapacağım artık? Sakızı nasıl bulacağım? <laughs> Tabii ya. Onu kırabilirim. <laughs> Ve o zaman alacağım. Ya bu çekiç mi? Komik mi? O zaman bana ne diyeceksiniz? Yeah. Al sana. Elveda makine. Oh Merhaba sakız. Her şey mükemmel. Al bakalım. Her şey mükemmel. Çok güzeller. Bakın onlardan gerçek sakız çıkıyor. Vay canına. Suzy'nin sakızları çok lezzetli görünüyor. Bu yüzden sakızlarımı makineden çabuk çıkarmak istiyorum. Gerçi bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bence bu çok zor. Ya hiçbir şey bilmiyorsun. Bunu yavaşça yapmalısın ve dikkatlice. Bu kadar acele nereye ediyorsun? Yavaşça her şeker doğrudan deliğe düşmeli. İşte bu. Eşsiz Zak yine herkesi kurtardı. Bunun için ona bir ödül verilecek. Tüm bu sakızlar. Daha neler? Sensiz de biliyordum. Ver bana. Ve sana da bu. Vay canına sakız yemenin ne kadar uygun bir yolu var. Ellerimi de kirletmedim. Makineyle de uğraşmadım. Sadece sıradan bir zeka ihtiyacım var. Böyle mi teşekkür söylüyorsun? Tamam ama önümde bir sürü sakız var. Tek yapmam gereken makinenin içine para koymak. Vay canına. O kadar çok sakız düştü ki. Bana uzun süre için yeter bu sokuz. Kızlar herkesin sokuzu vardı ama neden kimse balonu şişirmeyi düşünmedi? Bilmiyoruz. Ama ben biliyorum çünkü kesinlikle bana kaybedeceksiniz. Bakın. Görünüşe göre balonun çok büyük. Şuna bak. Tak ediyor. Tut onu. yardım edin. Ay. Aa! Evet çok komikti. Görünüşe göre astronotumuz dünyaya geri dönüyor. Beş dakika uçuş iyiydi. Zak çok komiksin. Çengeli yine. Aman iyimize bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Sanırım bu topların içinde bizi bekleyen lezzetli bir şey var. Önce ben oluyorum bari. Kontrol edelim. Okay. Bakalım. Vay canına. You... Bunlar sadece lezzetli şeyler değil. Skittles tatlıları. Süper. Bayağı çoklar. Muhteşem. <laughs> Hepsini bir kere de almak istiyorum. Hmm, lezzetli. Harika. Pekala Alazak şimdi sen olacaksın. Evet topun üzerindeki yazıya göre içinde çikolatalı şurup bekliyor beni. Ben en iyisi waffle onu yemek. Bu yüzden hemen waffle değiştireceğim kahretsin. Üzerime döküldü. Oh Sanırım waffle'la biraz yanıldın. Sola koymalıydı. Çok komik. Neyin harika olduğunu biliyor musunuz? Şimdi üzerimde komik bir çikolata boyu olacak. Evet. Çocuk gibi ya. Belki de bir kedi gibi. Bu hiç komik değil. Hadi ama. Çok sıkıcısınız. Ben neyse waffle yiyerim. Peki ben ne yapacağım? Eğer topu dilersem... Fanta üzerime dökülür. Sınırım bir toptan Fanta içebilirim. Sanki daha iyi olacak. Ve lezzetli aynı anda. Hey. Siz neden hey, ayağa kalktınız? Oturun. Uzak durun. Aç gözlü. Keşke ona bir şekilde ders verebilseydik. Tabii ya bir fikrim var. Bir, iki, üç. Ne yaptın sen? Artık her yerim yapışkan. Ve <laughs> ıslak. <laughs> Bir dahaki sefere aç